Yar bana bir eğlence. Bak kafana geliyor tencere. Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Hoş bulduk kel kafalı kara yüzüm. Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım? Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazma çalışıyorduk. Tabii iyi yaptın efendim. Kafam balon olmuştur. Hay hay. Kafam balon olduysa uçmasın diye boynuma yapıştırdım. Hemen yanlış anlama. Yani uzun zamandır ders çalışmaktan kafan şişmiştir. Kafam pişti de soğutmaya çıktım. Allah iyiliğini versin. Neyse, çalışmalar iyi gidiyor mu? Hem de nasıl iyi gidiyor bilemezsin. Hacı Cavcav sen söyle de müdür benim ilkokul diplomamı hazırlasın. Efendim sen hele hepsini iyi öğren de diploma işi kolay. Okuma yazma öğrenirsem diploma başka ne işime yarayacak? Bak mesela artık mühüre lüzum kalmayacak. Yerine kimse bakmayacak mı? Kimin yerine Karagöz'üm? Artık müdüre lüzum kalmayacak dedin ya. Efendim müdüre değil mühür. Her bastığın damga yok mu? Ha, öyle söylesene köftehor.